Şunu şuradan şöyle. <laughs> Tamam. Hepinize selam arkadaşlar, ben ZACeriya. Bugün sizlerle ormanda kara hasatlı full kritik Garen oynayacağız. Sadece ilk itemimiz elektrik devri kılıcı alacağız. Ondan sonra Tahsildar, Dominik, Ebedi olarak full krite gideceğiz. Bakalım one shot atabileceğiz mi? Karşı takımda bayağı kırılgan karakterler var. Aphelios, Evelynn, Kata. Bunları tekleyeceğiz. Bakalım nasıl olacak. Hep birlikte izleyelim. Bu arada videoyu beğenip destek amaçlı bir abone olursanız beni çok mutlu edersiniz gerçekten. Teşekkür ederim. Action kısımlarda görüşmek üzere. Evelynn mavisini alıp direkt bota gank gitmiş. Ben de direkt şöyle bir Kata'ya arkadan yaklaşıyorum ama o adama ay, kestik burada ya. Flash yok zaten. Bir ota atak. Şimdi adamın hemen red side'ına girelim. Burayı tertemiz yapıp base'imizi atalım. Güzel bir başlangıç yaptık. Evelynn gelene kadar red'ini falan da çalarım. Burada Evelynn'i beklesem kesebilir miyim? Bir kara hasat. Bir Q. Bir tane daha. Hop. Adalet diyemedik ama olsun. Bura Kata bize gelecek ama biz burayı da alak ya. Biraz aç gözlük. Geliyorum. Burada beklesem. Aha. Gel buraya gel. Kaçamam. Kata geliyor. Kata geliyor, kaç. Kata geliyor. 6 level. Neyse, sıkıntı yok. Hemen bizim red side'ımız dönüp base'imizi atıp itemlerimizi alalım. Vladimir gözükmüyor. Vladimir de iyi. Bitkinlik. Bariyer olmadı sürece sıkıntı yok. Gel buraya. Kaç abi. <laughs> Kaç abi. 6 level olmuş. Tamam. Burada bekleyelim. Gelecek gelecek. İlla gelecek. Tekini yer ya direkt. Hadi Evelynn. Hadi Evelynn. Aha. Bak buraya Q attı. Ya buradan yürüyecek ya buradan yürüyecek. İkisinden biri. Biraz bekleyeyim. Tamam. Bat! Al. Bat!
Tamam. O ultisinin pasifi 6 level olduktan sonra pasifi can yeniliyor ya. Ondan dolayı ölmedi ya. Neyse sıkıntı yok. Bana mı geliyorlar? Gözüktün mü? Bana geliyorlar. Vallahi bana geliyorlar. Dur biraz sakin oynayayım. Onu alsın, oradan buraya doğru gelirken keseceğim. Aa, çok heyecanlı. <laughs> Thresh Fresh de kol geziyor burada. Adalet. Hemen buradan kapatalım. W bassa mıydım ya? Bilmiyorum, belki biraz çıkışında basayım dedim de yemedi. Ejder'e gidelim. Aa, Evelynn bak orada, görüyor musun? Adalet. Aha, top lane'de bir action çıkıyor. Hemen hemen dahil olduk. Hey. Oha oğlum, bu char ne lan? Tek attı direkt. <laughs> Yarını gören. Ertesi gününü gördük ya. Abi şu hasarın tatlılığına bak ya. Sın. Tamam, gayet güzel. Oğlum çok güzel ya. Garen var ya, yemin ediyorum bayılıyorum şu karaktere. Ne yapıyoruz? Direkt adamın şu kısmına gidiyoruz. Adam oraya gelmek zorunda. Öyle bir mecburiyeti var. Çünkü mavi side'ından çıktı. Hemen bir keselim. Beklemeye devam. Mid'de bir şeyler oluyor. 4 kişiler. Mid'e ben hayatta gitmem bu arada. Aha. Adalet. Tamam. <laughs> Bu adam var ya, yemin ediyorum çıldırttım ya. Hemen red'ini. <laughs> Ya artık adam git diyor ya, yalvarıyor. Yalvarmıyor gerçi, biraz anamıza sövüyor olabilir ama ben yalvarıyor olarak yorumladım. Evelynn burada gözüktü.
Evelynn'i gösterin bana. Adalet. Ben bir şey ölmüşüm mü haberim yok bu arada. Katarina'ya eridim bu arada büyük ihtimalle. Ama Katarina'ya iyi vurdum ha. Yarı candan fazlaydı. Hemen bunu buradan şöyle ayıkladık abi. Ulti atmasaydı flash atacaktım çalıyor ya. <laughs> Ya ejderha çok önemli ama yine de orada biraz durak ya mevzu. Assassin oynamamız lazım ya. Bizim fight'lara gitmememiz lazım. Aslında toptan şu an yarım oyun da bitirebilirim ama. Gel bakayım. Sen de gel. Şerefsiz trash. Hemen şurada birini <laughs> bekleyelim. Tamam. <laughs> Gayet güzel. Flash'ım gelsin, aynı komboyu Kata'ya yapacağım. Evelynn de 10 kilo var ha. Boru değil yani. Emredersin. Atakan'ı kes tek başına Garen diyor. <laughs> Abi bu adam benden ne çekti ya. Atakan'ı kes. Deneyelim lan. 19.200 canı var. Şaka gibi oğlum. Hasara bak. <laughs> Şu adam üzerine bir hasar testing yapalım. Şu an hızımızı aldık. Aynen öyle, çok güzel. Gayet başarılı. Yine dünyanın en iyi Garen kombosuna yaptığımıza göre bu oyunu bitirebiliriz. Kanka sen beni sanırım karıştırıyorsun ya. Sen var ya, beni Miss Fortune'a falan karıştırıyorsun sanırım. Bir hatırlatalım Thresh'e benim kim olduğumu. Atakan'ı böyle bir 2-3 saniyede falan kestik. Baron'u kaç saniyede keseceğiz çok merak ediyorum. Hadi gidelim.
Yardım edin. Aa! <laughs> Oğlum Vlad, çakal Vlad ya. Baron baron. Aphelios'a gidelim. Şuradan şöyle. <laughs> Önüme bir minyon çıktı, o minyonu bir kestim. Başarılı. Oğlum. <laughs> Maç bitiyor. Oğlum ben neye öldüm? Aphelios da iyi vuruyor bu arada, şakasız var ya. Bitir. Evelynn çok vurur bu arada. Kata falan nerede acaba? Aphelios'ta kata yok.
Abi kafayı yiyeceğim. <laughs> Bir can kaldı oğlum. <laughs> Yok. GG. Bu maçı kaybettik. AFK'mız ve botumuz yüzünden. Benim de yüzümden aslında, ben çok sattım. <laughs> Çok çekişmeli bir maç, hadi bakalım. Bir fight'a birimiz kazanacağız da kim kazanacak çok merak ediyorum. Ormanda birini beklesem. Satış game. Artık birini bekleyemiyorum. Maçı nasıl kaybettik? <laughs> Nasıl olabilir? Şöyle full tank kasalım abi. Ne olacak? Çivili alalım. Adam kanka hasar yemiyor. Aphelios oyunu bitirdi. Ama eğlenceli kısımlar çıktı ya. İlla her maçı kazanıp da böyle video atacağız diye bir şey yok. Bu maçta kaybettik. Yapacak bir şey yok. <laughs> Nasıl seviniyor bu lan, değil mi? <laughs> Abi Nexus bir canla var ya, maçı kaybettik ya. 64K, 70K Mel vurmuş, 70K Aphelios vurmuş. Aynen aynen. Neyse arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.